Demek o kadar Lan o kadar fındıklığın var amına koyayım.
Versene Ferit şuna ya.
Neyi bedava? Ne istiyorsun daha ya?
Abi bizde böyle ya, her şey
Ha böyle böyle zengin olunuyor yani.
Böyle
Ha böyle böyle fındık tarlası kuruyorsun abi.
Aynen öyle abi.
Kara Fatma işte.
İnanılmaz ya.
Başkasının tarlasıymış.
Ay onlar bir de uçuyor muçuyor böyle yazlık bölgelerde üstüne konuyorlar.
Sınırları genişlete genişlete aldık abi.
Telefert ekran kartın ne lan?
Küçükten kalma öyle bir travmam vardı.
bin elli Ti.
Abi B B L formasında oversize var mı? Yani yok baba yani.
Kuzenimin kıvırcık saçları vardı. Saçın içine girmişti.
<laughs> Sanki Les Benjamin'siz ya.
Formalar zaten büyük olmaz mı?
After alt. D A'yı yakaladı burada.
Efendim?
Formalar zaten büyük olmaz mı?
Ama daha kötüsü benim başıma gelmişti.
Yo.
Yani normal boyutta olacak.
Ee, dört yaşındayken göğsümün ortasına yarasa kondu.
Büyük derken niye büyük olsun?
Biraz uzun olması.
Hayır yani biraz daha bol.
Oğlum forma dediğin
Aynen.
Ve korkudan etrafta ağlaya ağlaya kaçışırken bir tane karınca
oversize olmaz. Forma dediğin yapışır.
Vallahi baskette biz öyle giymiyoruz formaları.
yuvasının üstünde durmuşum.
Yani
Kıpırdamıyorum.
Sana büyük geliyor olabilir.
Yarasa bir şey yapmasın diye.
<clears throat>
Yok yok. Benim bedenime göre.
ama baskette biraz daha şey ya böyle.
Yuvanın üstünde durduğumun farkında değilim. Kafamı
Ne ya?
Hani relax.
aşağı doğru bir çevirdim. Dizime
Ha.
Yo, you know, you know what bro?
kadar karınca.
Come on man.
Yüz tane karınca
Futbol relax değil mi abi?
Nice.
üstümde. Sonra o gün bugün kafayı sıyırdım.
Futbol daha böyle serious business, you know?
<laughs> Ne alaka? Futbol sanat için midir?
E spor spor mudur peki?
E-spor spor değildir bence abi.
Hadi bu konuyu tartışalım gibi. Ve Teleferit.
Tartışalım abi. Ali Koç bunu söylemişti geçen.
Zaten e-sporun açılımı elektronik spor değil mi?
Söyleyin abi. E-spor evet yani
Tamam.
Çok güzel yardım et.
Spor işte.
yani koymuşlar ya elektro sporun
Bitirdik konuşma bitti amına koyayım.
Abi
Konu
Tartışmaya gerek
elektroniği diyorsun.
kapandı lan.
yok.
söylüyor ha.
Ama işte e-sporu spor olarak görmüyorlar herhangi bir bedensel faaliyet olmadığı için.
Eyvallah Tahya. Bir haritaya bakalım.
Abi o Türkiye'de olduğu için olabilir biliyor musun? Yani, yani
Neden?
Evet, B B L'in split atmasına izin
Spor yok mu?
abi Türkiye'de hani böyle bilgisayarla oynamak falan hani biraz tembellik göstergesi oluyor ya.
vermemiş Ence. Ee, dört kişi restoran moda oturuyor. Ence ama büyük splitte. O yüzden
Hmm.
Hayır hayır hayır.
hangar veyahut da
Abi mevzu bak.
Anlat Şizo.
bilmiyorum.
Kanka bak şimdi.
Güzel.
Spor belli kurallara ve tekniklere uyularak yapılan bedensel gelişmeye yararlı eğlenmek ve yarışmak amacıyla
O en yukarı zaten olabilir.
Google'dan mı okuyacağız?
bulunan beden hareketleri
<laughs>
Onlar.
demiş.
Yok,
Evet yani
Tam da
ansiklopediden okuyor.
bu tanıma
Yukarıya doğru
E
abi
uymuyor e-spor.
atmışlar. Bu alanı ama erkenden
tanıma uymuyor. Aynen öyle. E-spor
tamam abi de
O zaman
ne kadar mantıklı bilmiyorum.
e-spor değildir.
e-sporda da kurallar var.
Şundan ötürü söylüyorum.
Ama
Ormanlık
hadi bakalım.
bedensel değil.
alan olduğu için
Nasıl bedensel değil? O zaman
Hadi bakalım.
Nasıl
satranç da
Nasıl bedensel değil
bedensel
spor değil.
ya?
değil abi? Ben
O
içten ecel
yani bir dakika bir şey, ben bedenim
zaman satranç da spor değil.
Yani
burada var olmadan nasıl oyun oynayabilirim?
erken gittiğiniz çok ekstra bir avantajı yok.
Demek ki bedensel. Yani ben bu kolumu oynatmadan
yani
O
Mesela şu an
nasıl
nasıl bir şey ya?
Bedensel hava
adamı vuracağım?
harici.
Oğlum ben bunu
kılıcı vereyim mi? B K O.
Bu tarafta olmanın çok
böyle yapacağım. Bak bu kolum yoruldu şu an, bedensel bir
Ya bırak.
Ama abi bedensel gelişmeye yararlı diyor.
faaliyet. Bak.
Sen adam vuruyorsun diye senin bedenin gelişmiyor ki.
Arkam boş. Önüne doğru
tamam
Nasıl benim
Gelişiyor mu?
Zihinsel daha güçlü bak.
reflekslerim reflekslerim güçleniyor.
gelişiyor.
Zihinsel daha güçlü.
El göz koordinasyonum daha güçlü oluyor.
Aynen öyle.
Ha bak onu iyi dedin şimdi. Ne diyeceksin şimdi buna bırak? Yardım et lan.
Alan da sağlı, B T G de sağlı, Exxen de sağlı.
Ben ne bileyim sen karşı çıktın mal.
Baktığında Liquid
Kanka ben karşı çıkmadım ki.
Sinco ne anlar?
Pochinki'den.
Kanka sen ne anlarsın be?
Ben ne anlarım kanka.
Yoksa Pochinki'ye gitmedi.
Hem bedensel hem zihinsel hatta.
Aynen öyle.
Oha.
Ya.
Oo, öyle bir savaşçı çarı mı var ya?
<laughs>
Navi
Metin ikide vardı lan.
Vardı vardı bir ara.
Bir sporun olimpik bir spor olarak kabul edilmesi, buna paralel olarak da ulusal ve uluslararası spor
Hem bedensel hem zihinsel.
Ya okuma artık amcık ya.
federasyonuna sahip olması, onun <laughs>
Prompterden okur gibi okuyor amına koyayım. Geldi burada balkon konuşması yapıyor.
Dur abi ansiklopedi açmış.
Aga bir şey diyeceğim. Teleferit sen ne düş- düşünüyorsun bu konu hakkında?
Efendim abi. Ya abi bence spordur.
Neden koyayım?
Çok iyi.
Çok artık
<laughs>
Sence spor olabilir.
spor.
Tamam. Ama niye?
Bir argüman.
Düşüneyim biraz ya.
Spor dediğiniz olay rekabet diyen var.
Doğru.
Tamam.
Şizo
Bak bir arkadaşımız
Rekabet var.
Tamam, oyunda da var.
chatten bir şey yazdı. Ferit, Türkiye bazlı bir konu. Espor destek verilmemesi. Danimarka Hava Kuvvetleri'nin espor oyuncularına üstün kabiliyetlerinden dolayı kule kontrol, taktiksel stratejiye yönelik iş teklifinde bulunduklarını okumuştum diyor. Ben de şöyle bir şey okumuştum. Bu e, yeni dronlar var ya, savaşlarda kullanılan drone araçları. Onları kullanmaları için
Evet.
Orada Bam
e, gamer, bayağı sağlam böyle profesyonel gamerları kullanıyorlarmış.
P U B G oyuncularını mı?
Drone'u ben uçururum.
Sarı bir Dacia
Battlefield ikide helikopter sürebiliyordum
Hmm.
Sova main.
abi. Sayılır mı?
Daha böyle sova main'ler.
<laughs> Aynen öyle.
Efendim? <laughs>
Battlefield ikide helikopter sürebiliyordum. Sayılır mı?
Yani sayılır aslında. Önemli bir kabiliyet o da.
Ay. Yine B B L'in işine yarayan safe'lerden biri
Zordu lan bu arada.
Zaten.
denilebilir.
Abi zordu. Aa, Seyf güzel attı ha.
Benzinliği görüyoruz aslında. Benzinlik boşsa benzinliğe geçilebilir burada. Hiç değilse split atılabilir.
Peki menemen soğanlı mı olur, soğansız mı?
Kafa gelme ihtimali çok yüksek.
Soğansız.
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 Bir de menemen kaşarlı olur amına koyayım.
Ama mene
Kaşarsız menemen.
Yumurta soğanlı.
Baba menemen
Dolu değil. Ben söylerken bak
menemen soğanlı da olur, soğansız da arkadaşlar.
abi menemen
Soğanlı da güzel oluyor.
Olur evet.
ye- menemen yedikten sonra nereye gideceğin önemli.
Olur.
Mesela işe gideceksen soğansız.
Çok
Öyle düşün.
İyi de o soğan ölüyor ki kanka.
Ben yine aynı kulübeye bir rotasyon.
Pişirince ölüyor.
Tamam da ağızda koku yapıyor ya.
Şimdi doldu benzinlik. Benzinlik dolarken Split de benzinliğe doğru gidiyordu.
Peki kuymakla mıhlama arasındaki farkı söyleyin.
Bakalım şimdi ne yapacak?
Unu.
Bunu İslam söylesin abi.
İslam.
Abi, benim yemeklerle yok abi aram. Bana yemek sormayın.
Nasıl yok oğlum ya?
Arkaya doğru yukarıya
Oğlum
Yok abi.
çıkıyor.
Trabzonlusun sen, nasıl ya?
Bu arada safe'in
Kuymakla mıhlama
Oğlum ayıplarlar
büyük
yapmıyorlar mı hiç?
lan.
ihtimalle şu alana atması bekleniyor ama
Annem yapmıyor ki abi.
Nasıl yap? Oğlum ben Antep'te anneme yaptırıyorum lan
e, hala da her yere atabilir.
Ha, pizza mı yiyorsunuz?
kuymak.
O kadar o kadar bariz değil.
Anne.
He.
Evet,
Ah be lan
Gidiyor
büyük ihtimalle
şizo.
alıyoruz.
Ah be kanka.
Ah o.
Ah
sol
Ah be abi.
be abi.
ihtimalle.
Ah be abi.
Yok.
Her şey yaşanabilir hala.
<laughs> Salak.
Bir önceki military maçından sonra
Şizo ne zaman kem açıyorsun?
Açık.
Doğru.
Win oyununun tekrarı mı bu? Aynen kanka. on, on üç kill'le alıyoruz şu an.
Twitch şizofrene sormak istediğin bir şey var mı?
Şu an henüz kill yok.
Senden anlıyor biraz o.
T V tanımıyormuş ki oğlum be.
Buralardan geldiği için. Nasıl anlamıyor?
Evet abi.
Formaları herhangi bir mağazadan alabilir miyiz yoksa sadece internet üzerinden mi olacak? İnternet üzerinden olacak abi.
Peki ya kartım yoksa nasıl alacağım?
Ee, Bino, bynogame nokta com'dan olacak.
Olsun diye de işte hani
Kartın
Parayı yatır
Bino Game kart var.
yoksa Bynogame Evet, hem Bynogame kart var hem de I B A N'la galiba atabiliyorsun Bynogame para.
Bino Game kart var.
Yani havale E F T'de oluyor.
Kartsız A T M ile de ödeme yapılıyor bu arada.
Batuhan on lira. Reis o kadar P U B G izliyoruz da bir ara gir oyna özledik seni. Abi onu denedik de sarmıyor ya oynaması.
O ne oğlum?
İzlemesi sarıyor.
Makara sarmadı harbiden ya.
Kebap savunması benden geçti artık P U B G ya. Kebap savunması demiş ki Sinco sanat sanat için değildir. Nu sanatından tüm toplum yararlanmalı. Bu arada Baykuş'un sincaba ihtiyacı var mıdır? Nick'in neden Baykuş'un sincabıdır? Ve Teleferit'e küfür etsek dinden çıkar mıyız? Teşekkür eder, iyi akşamlar dilerim demiş. Çok teşekkür ederiz kebap savunması.
Teşekkürler hocam.
Ee, Teleferit'e küfürler caizdir. Ee, Baykuş'un sincaba ihtiyacı bence yoktur.
Kebap bile falan değil mi?
Çünkü baykuş zaten gecenin karanlığında bile gecenin karanlığında bile bütün o etrafındaki e, zifiri karanlığa
Tek başına bir hayvandır.
Dört bir yana çevrilmiş.
göğüs geren, dört bir yana e, etrafını
Evet, şu ana kadar
İnanılmaz bir hayvan değil mi?
dönebilen mükemmel bir hayvandır.
D A'da
Aynen öyle.
Sincap gibi e, low tier bir hayvana ihtiyaç <laughs>
Ne diyor? Bir dakika. Sincaplara ne dedin? Bir dakika ya. Bunu konuşmak istiyorum. Ben burada bunu tartışırım abi.
overrated bir hayvana ihtiyaç duymaz.
Sincap ne?
<laughs>
Page'in canını da yarıya kadar
Nasıl ya? Yani
Ya ne?
buraya doğru tek
Ne amına koyayım ya, anladın mı?
on numara e, hızlı ama çevik. Çevik sporcunun çeviği önemli değil mi abi?
Yani bay, baykuş bu baba yani, anladın mı? Her yer.
E, tamam uçuyor kaçıyor da o da çevik abi. Yerden hızlı kaçıyor.
Anladın mı? Bir gagalarsa görürsün. Sincap'ın ne şeyi var, atağı var?
Evet, şimdi belli oluyor.
Kaçıyor abi, daha ne olsun?
Tatlılığı.
Yemek yiyor.
Hızlı.
E, tatlı aynen.
Hızlı ve kaçıyor.
Hızlı, seri, atik, çevik.
Tamam oğlum. Oğlum uçuyor lan, uçuyor baykuş.
Abi bir tane deliğe
Uçsun.
O da uçuyor.
gidip girer.
Uçan sincaplar da var
Nasıl uçuyor?
Uçan sincap da var abi.
lan.
Ha.
Uçmuyor abi, süzülüyor.
Ee, var ha, sincap uçuyor he.
B B L.
Abi var.
Var abi bakalım tadına.
Nasıl? Var abi.
Süzülüyor.
Supermassive sağdan,
Süzülüyor.
Baykuş'un sincabı uçuyor abi.
Nasıl uçuyor?
Sağdan, D A sağdan.
Yaz abi uçan sincap.
R T G haritanın sağına doğru.
Yaz abi.
Exen sağına
Uçmuyor abi, süzülüyor bak.
Uçan sincap.
Ayrıca sincaplar ağzına fazla alıyor. Bunu da bil yani.
Soldan
<laughs>
Seversin onu.
Uçan sincaplar.
Charlie'nin çikolatası.
Ama yani yemeği ağ çok alıyor.
Avustralya'da yaşayan ve boyları kırk beş santim ile doksan santim arasında değişen uçan sincapların bütün türleri ağaçlarda yaşar.
Yanaklarını falan dolduruyor. Gördün mü? Uçuyor abi.
Aslında yaptıkları tam olarak uçma değildir.
Batman gibi süzülüyor amına koyayım.
Bir ağaçtan diğerine uzun atlayışlar yaparak hareket ederler.
Baba bu uçmak değil ama bu glide.
Tam süzülmek işte.
Glider bu. Süzülüyor bu, uçmak değil. Ya uçmak.
Sabah kalkınca aynı, yemin ederim bak.
<laughs> Salak.
Şey değil mi ya? Slot Glider ArcheAge'deki.
Supermassive Blaze.
Evet evet bayağı slot glider ya.
Tamam adı uçan sincap ama.
Oğlum nasıl hiç mermi bile yemeden neredeyse Supermassive Blaze geçiyor buradan.
Batman gibi abi.
Süzülen sincap değil abi adı.
Nasıl lan? Face sıkmadı, Redline sıkmadı. Ha, çok iyi sıkmasınlar zaten de.
Biri çıktı ama.
Dayanamadım.
Baba dur, ne oldu ya? Neredeyiz biz?
Böyle yaşanmış olması çok ilginç. Bu arada Exen ve R T G burada çok açıkta oynay- oynadıkları için Supermassive Blaze'in durduğu nokta bana Hiç hoş gelmedi.
Oyuna bakalım. Jet gibi süzülüyor. Aynen öyle. Ya sen şimdi jeti uçuyor diyebiliyor musun?
Açıkçası. Arkadaki çukurlara gitseler daha mantıklı olurdu bence.
Evet, updraft'ı var. Basıyor Q'yu uçuyor.
Ama uçmuyor abi. Öyle bir boost alıyor yukarı doğru, sonra süzülüyor.
Q uçuyor abi.
Uçuyor.
Nasıl boost?
Oğlum uçmak demek havada kalması demek, anladın mı?
Boost dediğin nedir abi?
Baya böyle havada kalıp
Tamam, havada kalıyor.
Yo, şart mı? Şart mı?
havada kalıp hayır, rakım olarak aynı seviyede devam ileri doğru gitmesi demek.
Şaka gibi lan harbiden nasıl mermi yemeden geçtiler B B L daha genişten almış.
Hı hı hı.
Gaza girmiş.
Anladın mı?
Mitra'nın canı yarıya kadar inmiş. Mert sarı evde durdu.
Hayır.
<laughs> Rakım ne?
Ne?
Ya feet feet işte.
<laughs>
Benzini falan mı bitti?
Tamam fit.
Tamam işte böyle aynı feet.
Ya şimdi jet uçmuyor mu?
Güzel atışlar Salikler'de.
Q'yla uçmuyor mu abi? Q'yla Q'ya bastığında yukarı
Abi uçmuyor.
Salikler'de benzin de var.
yükselmiyor mu bu?
Jet havalanıyor.
Onların arabası da var lan.
Uçuyor.
Yani uçuyor.
Uçak da havalanıyor.
Abi hayır,
Yani
Exxen'de Nitra.
ha- uçak havalandıktan sonra uçuyor. Devam ediyor aynı böyle feet'te.
E tamam uçuyor.
Yani yerden aynı
Tamam bir
Ama elime
yükseklikte
süre sonra inmek
abi.
devam ediyor.
zorunda.
Toki'de.
İnmezse düşecek.
Son oyuncu Ayzum.
Ama benzinin kuş öyle mi? <laughs> Uçaktan niye örnek? Uçağı siz söylediniz amına koyayım.
Ayzum'a doğru bombalar, smoklar, molotoflar,
<laughs> Sen çıkarttın.
Kuştaydık amına koyayım.
flashlar.
Uçağa nereden geldik?
Ne oldu uçakta battı mı?
Mert Salih'in kilini çekti. Smash.
Kuş da ona
Tez amına koyayım.
Güzel.
bakarsak kuş da o zaman uçmuyor.
Arkadan Marco geldi.
Bir süre sonra dinleniyor, yere konuyor.
Doğru, doğru.
Tamam o zaman senin dediğine göre süzülüyor.
O zaman uçmak diye bir şey yok amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Beyler uçmayı kaldırıyoruz.
Orada iyi oldu galiba.
Uçmak diye bir şey yok abi.
Önden giden oyuncular dedi ki açılmış bunlar, açılmış dedi.
T D K'dan silinsin yani.
O yüzden en arkadaki oyuncu Mert'ti. O da eve durdu o yüzden.
Ananı sikeyim, uçmak kelimesini yok ettik lan.
Kelime yok oldu ya.
üç saniye sadece. üç saniyede bir kelime gitti.
Açıklama üç.
Evet.
Ee, Circle
<laughs>
Herkese
Elpas Elat da. Bizim bir...
Biliyor musun? Şöyle düşününce bak dediklerimiz mantıklı çıkıyor, haberiniz olsun bak. Düşündüm ben, mantıklı çıkıyor.
Nitra'nın pozisyonu beni biraz endişelendiriyor.
Evet oğlum.
Mantık, hiçbir mantıksız yanı yok bak. Buna hiç kimse <laughs> karşı çıkamaz.
Aynen öyle. Kimse şey yapamaz yani. Antitez üretemez yani buna.
Orada biraz V T G
Yemin ediyorum mantıklı.
Uçak kendi kuvvetiyle havalanır ve yükseğe çıkabilir.
çok pasif oynuyor yani. Bir oyuncu kaybetti sanki.
Süzülmek bu değildir. Var olan kuvveti kullanmaktır ve havadaki akıma direnç koymaktır.
Önüne bir tane smoke çıkarması patlatabiliyor.
Hadi bakalım.
Çok emin değiller.
Ya.
Ben onu dur bir dakika.
O zaman
O bir tek ağır oldu.
Çok emin değil V T G
Biz onu anlayamadık.
o zaman benim dediğime çıkıyor.
yaptığından. Bunu zaten haftalardır görüyoruz.
O zaman kuş da uçuyor yani. Anladın mı? Ama bu uçan sincap dediğiniz yaratıklar süzülüyor abi.
Rahmicim kutlu olsun.
Uçmuyor. Süzülüyor.
Abi şimdi Jet'in Q'su da hani belli bir
Güzel.
Yani
Kendi kilini çekti.
kuvvet alıyor da yukarı çıkıyor.
bana şunu
O zaman
Laroche.
söyleyin abi. Jet uçuyor mu chat?
Jet de uçuyor.
Uçuyor uçuyor.
Bak
Ya Eren.
Şu şeye göre Jet de uçuyor.
Q'yu bastığı anda uçuyor abi.
Jet uçuyor abi.
Ve İlk bak ilk uçuyor, sonra süzülmeye başlıyor.
O zaman bu sincaplar da uçuyor.
E tamam işte ben de onu diyorum, uçan sincap
Evet.
Biz
Heroic'te D R.
diyoruz ya, boşuna mı demiş.
de onu diyoruz. Uçuyoruz diyor zaten.
Adamlar bunu düşerek demiş.
Siyong.
Yani.
Şu an her şey
Süzülen sincap koyanlar da bunun adına buna.
Adamlar jetten yola çıkıp bunu demiş abi.
uçmak oldu.
Siyong
Jetten yok.
Süzülen sincap ne amına koyayım?
bombayı dedi. Doğru bir bomba gelecek Rastinmar'dan. El altı bırakması lazımdı.
Abi ilk zıplıyor, sonra süzülüyor, uçmuyor.
El altı bıraktı. Bence tutardı.
Ben de onu diyorum, zıplıyor. Kendi kuvvetiyle zıplıyor.
Hayır, zıplamak dediğin jet,
Jet.
Sana daha
Sage'in yaptığı
Bak uç.
acil el altı
Space'e basmak.
space tuşla harekettir ya.
Aynen öyle. Niye Sage'den örnek verdin?
Sakinleşmem gerek.
Abicim ya o da ekstradan bir boost'la zıplıyor işte.
Misal Sage, birim fark etmez.
Hop.
Hava kuvvetiyle zıplıyor.
Hayır. Öyle olmuyor.
Öyle bir skill'i varmış.
Yok abi, direkt space'e bas. Direkt yani.
Ekstra bir yetenek gerektirmiyor. Gerektiriyor yani.
E, tamam. Oyun çünkü mal.
Tamam.
Gerçek hayat mı amına koyayım?
Kendi kuvveti kendi az önce ne yazdı çocuk?
Yerde. Yat oğlum aşağı.
Kendi kuvvetiyle yükselen uçuyordur falan bir şey yazdı. Kendi kuvvetiyle yükseliyor.
Tamam, kendi kuvvetiyle yükseliyor.
Jet.
Sonra kendi ağırlığıyla, hayır uçmuyor.
Uçuyor. İşte uçuyor.
Sonra süzülüyor.
Ama önce uçuyor ki süzülsün.
Tamam, önce uçuyor.
Ha.
Allah beni kuş edecek var ya.
Süzmesi
Ne yapıyor?
<laughs> süzmesi için bak süzülmesi için bir şeyin yukarıdan aşağı inmesi gerekmiyor mu abi?
Götürebileceği
Süzmeye ne, nasıl geçtik?
Ya süzülmesi için yukarıdan aşağı çıkması
Bilim kurulu toplandı.
Abi uçmak kendi kuvvetiyle yükselmektir.
gerekmiyor aşağı doğru.
Uçan sincap free'den ağaca tırmanarak falandan uçuyor. O yüzden uçan sincap diye bir şey yok demiş.
Nasıl yok lan? Ne onun adı?
Yalan söylüyor ya, bırak boş ver Allah aşkına.
E, o zaman uçağa da benzin koyma benzin şey uçak nasıl uçacak?
Uçmuyor.
Monzoy
Aynen.
Evet.
iyi düşürdü.
Abi, abi size bir şey söyleyeceğim.
O zaman kendi kuvveti uçmamış oluyor, doğru. Ne oldu, ne diyeceksin şimdi?
Abi biz niye bunu biz niye bunu tartışıyoruz sabahtan beri?
Ama zaten uçağın da tam olarak ya isim gereği uçak. Hani hani hadi uçak.
Rust'ın bir itlik canı var.
<laughs>
Yani
Bundan sonra
Yeah.
sadece niyetlenmişler yani, anladın mı?
süzmek
<laughs>
Monzoy suyu düşürdü. Şimdi
Ya amına koyayım, beni de P P K yaptınız, sikeceğim ya.
Kayakla aynı mantık o zaman, hadi kayak.
Yeter ya. Light Edit yedinci ayı kutlu olsun. Yok mu video ya, izleyelim.
evet, Virtus Pro
<laughs> Kardeşim.
Nas nasıl ya var?
yapmayı başarmış.
Ulan yedinci ayın kutlu olsun. <laughs> Ya sen de ne pezevenk adamsın ya şurada. Kuymak tarifi nasıl yapılır?
Bizim nasıl ya ünlü oldu ya.
Tereyağını... Abi aman ya. Kuymak ben çok severim. Bak kırmızı çizgim kuymak benim.
Supermassive Blaze geçerliydi.
Of, ekmeği banıcın.
Supermassive Blaze arabaya Virtus Pro'nun üstüne mi gidiyorlar
Baklava Alici.
Ters çevireceksin.
yoksa?
Abi jet hafifliyor.
E.
Kendini havadan hafif yapıyor.
Evet.
Hafifle. Aynen bak.
Ne doğru durdular.
Havaya doğru
Ne abi aynen.
Abi bak
fırlat diyor. Ulan açıklamasında bile skill'in hafifle.
Bir düşürdü.
Skill'in adı hafifle.
Oraya
Tamam.
Montaj.
da geliyor Virtus Pro'dan.
Jet'i hemen havaya doğru fırlat diyor.
Nine'ı düşürdü.
Uçur demiyor.
Huet.
havaya doğru
Kim fırlatıyor abi?
Son iki oyuncu.
fırlatınca uçmak olmuyor mu?
Nasıl kim fırlatıyor?
Kendi kuvveti fırlatıyor abi işte.
Oyun, oyun fırlatıyor abi. Basınca tuşa oyunun kodları devreye giriyor.
Tamam.
O da karakteri
tam da
Bir kuvvet.
yukarı fırlatıyor.
Bir kuvvet yeri. Bak bir kuvvet, tamam mı?
Arkadan B T N'nin attığı bomba.
Ee,
tamam.
Bir şey onu yük çıkartıyor abi.
o bir şey ne ya?
Yetenek veya değil.
Bu işte
Yüce Yaradan <laughs> onu öyle
Ya ne bileyim abi.
Diyor.
yapmasın.
Ya Riot Games yapmış, düşünmüş, yapmış.
aynı yere doğru geliyor.
Bir şey yükseltiyor.
Smoke'ların yanına doğru durdu.
Kod. Yani kod yükseltiyor.
Evet. E, uçmuyor yani.
Five'dan knock.
Yani kuv- kuvvet gerekmiyor mu?
Yükseltiyor. Tamam.
Ray.
Uç, hayır uçuyor işte. Yani yükseldiği için uçmuş olmuyor mu abi?
Rudy son bir. Bir canı var.
Hayır abi.
Nasıl abi?
Five.
Abi o zaman uçmuyor.
Ya şimdi bak bir dakika. Bir dakika şimdi hafifle dediği şey, hafifle dediği şey ağırlığını azaltıp yükseliyor mu?
D A da G'de.
Bu mu?
Big Nine'in kili çekildi.
Evet.
Supermassive Blaze üç kişi kaldı.
Yer çekiminde ne oluyor?
Hafifliyor çünkü.
Big Boss Safe.
E, hafif ya sen on kilo verince uçuyor mu abi?
Biri ezdi, diğeri
<laughs> Hayır adam işte e- eksi kiloya düşüyor belki.
E abi?
şaka gibi.
Hafifleden
Nasıl olabilir <laughs> böyle bir şey?
Supermassive Blaze'den çok güzel.
olabilir. <laughs> Allah, oyun lan bu manyak.
Ya sen Abdülhamit'i savundun.
Her şey. Ulan geri zekalı.
Kız elinden buzdan duvar çıkartıyor, ona şaşırmıyorsun.
Clan'da şimdi senaryonun bir başka
Hafifleyip uçmasına nasıl olabiliyor diyorsun.
E tamam abi. E buzdan duvar çık. Oyun abi o.
iki nak var.
E, o da oyun, aynı
Abi B B L vurdular.
Buz, buz diye bir şey yok.
oyunda Vecet'te zaten, salak mısın ya sen?
B B L vuruldu B B L.
B B L sonunda
B B L öldü.
Öyle eksi kilo düşmesi bence bir tık şey abi, onu konuşalım. Onu bir sormak lazım.
Vurdular, Mitrer, Smash'i öldürdüler amına.
Dumpy'ye buradaysa.
Ya bütün olayları kaçırttırdın bana ya.
Ne oldu lan takıma? Harbiden amına koyayım ya.
çok komikti ya.
İki kişi kaldık amına koyayım.
Bak işte rotasyonu böyle çizgi gibi atacaksın, kill de alıyorsun.
Abi kilosunu eksiye düşürseler ölmezlerdi ya.
Kanka mahalle yanıyor, sen hala saçını tarıyorsun bırak.
Harbiden saçımı tarıyor.
Harbiden ya.
Arada mesafe olsaydı adam sürünürdü, ezemezdi.
Senin makara orada biliyor musun adam?
Ay güzel bomba bu. Dedim ama bak. Güzel bomba dediğimden genelde kill çıkar.
Tabii.
Hı hı.
Bir counter bomba geldi ama.
M T N'den agresif bir oyun. Safe kapanırken arkalarında gaz dışında oyuncu kalmadığına emin oldukları bir anda burada Edge'i pushlayıp
Yayın tam olarak şuna dönmedim verdi yayın. <laughs>
Ne ya?
etraflarındaki tehlikeyi ve kendilerini rahatsız edebilecek elimine etmek istiyorlar.
Bakayım. <laughs>
Anonymous yanıyor, yandı.
Bak bak böyle dönüyor bak.
FaZe Clan şu Edge'deydi. Ensin önüne çukurlara gelmişler. Navi halen ortada.
Çok güldüm ya.
B B L iki kişi Navi'nin yanında. Supermassive Blaze'den bir hamle görmek zorundayız galiba. Safe'de değiller.
Biz safe'teyiz ama ha.
M T N evin içinde. Son iki bina. O kampandın son iki binası hala safe'in içinde.
Öyle de bir makara var yani burada.
After Alt FaZe'in yanına doğru çekiyor.
Chat benden bugün Valorant çıkmaz ha.
Ay, inanılmaz bir bomba.
Bu oyundan sonra.
Zor. Son anda.
Oyunlardan sonra.
Ya yok mu abi pepegalarla
Gıdım canla yaşadı.
Bu son oyun mu lan?
After Alt geriye de
derecesi olan?
Evet.
bombaları yolluyor.
Aa match altı.
FaZe Clan hala dört. Arkalarındaki benzinlikten çıkan takım Ens.
Forma videosu on on olmuş oğlum mük olan. Değil mi?
İki kişi.
Güzel oldu ya.
Nereye gidiyor acaba bu kankamlar? Ha, bir durup bir FaZe'i darlayalım.
G iki'dan çaktık.
<laughs>
Bir boşluk yakalarsak
Zey Muhammed
Bu kadar samimi olma be abi.
buraya gireriz düşüncesi mi?
yüz bit. Ne boş yaptınız, ne kuçmuş, ne havaymış be.
Digger Fax'i yakaladı.
Beyninizi boşa yordunuz Feritçim. Bu arada önceki bitimi okusana.
Hangi beyin?
Makara yapıyorduk abi ya Zey Muhammed. Seviyor çocuklar ya.
Ha, takılıyorduk abi.
Niye şimdi kızdın ki?
R T G'den Cobra naklandı.
Beyin benim ama.
Ağlayacağım ben.
Pardon abi, kusura
Zeymut'tan
Quizzy killini çalıyor.
bakmasın.
selamlar yine. Ben kardeşim duşa girdim, win almış.
Son bir oyuncusu kalmıştı. Onda Code Marco öldürmeye başarıyor.
Benden mi kaynaklıymış win almaması? <laughs> Git dersen giderim be.
B B L beş kill'e kadar çıktı.
Seviniyorsunuz B B L ekibi.
Supermassive Blaze dört kill'i var.
iki binde oluruz biz de helal.
Bir nak verdi ama Rezi alınıyor.
Eyvallah Zey Muhammed, teşekkür ederim.
üç kişi devam edecek.
Kafası karışık onun bir tık.
O Pixie.
Takıma ne oldu?
Süzülmek yer çekimi eğilimi ile yapılır. Kendini belli bir yükseklikten başka bir
Ens
Tamam abi,
konuma koymak.
FaZe'den nak
artık vallahi bu konuyu
Bunu evet ya.
almıştı ama kill'e çeviremedi.
kapatalım ya.
Tamam abi.
Jetler uçmaz abi.
Tiger kitini basıyor. Bindi arabaya.
Ama abi kim, kim kime göre uçar?
Neyse, tamam, o jetler uçar yazmış. Evet, tamam.
<laughs> Kime göre uçar?
Supermassive Blaze'in üstüne doğru Mutiny pushluyor.
Aynen öyle, iyi dedin Ataberk.
Lassa inceden kafasını gösteriyor. Geriye henüz atış yapmaya başlamadı ama Huet ilk nak alan isim oldu. Huet naklandı. Apokalip de naklandı.
Oğlum.
Lassa da bir nak almıştı. Mutiny şu anda iki kişi nak. Acaba buraya doğru herhangi bir takım play yapacak mı? Kimse yapmıyor. Mutiny rezlerini alacak. dört kişi hayatına devam edecek. yedi takım kaldı.
Bizim durum ne acaba?
yirmi üç alay var.
A V M mi var lan bizde? Kod Marco'da. Aynen A V M değil mi o?
Mutiny şimdi muhtemelen yavaş yavaş B B L'i de pushlamaya başlayacak galiba.
A V M.
Mert.
Aha.
Lukarux'un akladı. Neylap'ta Kodmarko'yu akladı.
Arada kaldık ya.
Sıkıntı bir bomba. Ay. Mert, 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 dikkat Mert.
Güzel bir bomba attı Neylap. Mert'in canı bir kaldı.
Ay çok güzel be Mert.
Mutiny arkadan açılıyor.
Kod Marco G G.
Danimon.
Ölme ölme Mert.
Marco'nun
Bir bomba daha at oraya. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok güzel bomba oğlum.
Güzel bir bomba mı?
Oo, ananı avradını.
İki nakımız var orada ama kile çeviremiyoruz.
Bir tane daha, bir tane daha. Ulan ya çeviremedik. Lan Mert ne yapıyor? Mert ölecek.
After alttan Hibako. Hemen Pokamoldoy.
Mert ölecek. Mert öldü.
B B L'in bu arada wipe'landığını gördük. FaZe Clan da anında wipe'landı. Redline yirmi üç, dört, yirmi yedi. Biz de yirmi yedideyiz. Redline'in kill almadan ölmesi gerekiyor. Yoksa dördüncülüğe düşeceğiz. Redline kill alıp e, bir başkası win alırsa After alt harici beşinciliğe bile düşebiliriz.
Ya of, Redline'ı öldüreydik iyiydi ya.
G G be abi.
G G değil ya daha. Oğlum dur. Moralleri bozulmasın. Sen dedin bana amına.
M T N bu maçı iyi oynadı şu ana kadar.
Yarın da var daha bunun. Yarın altı maç daha olacak.
Edge'lerde düzgün fightlar attı. Edge'lerde doğru vakitlerde push attı.
Doğru.
Ama safe onlardan çektikçe çekti.
Oo, R L gene kill alıyor.
Redline bir kill aldı. B B L dördüncülüğe düştü. Mutiny biz ağzımızı açar açmaz iki kişi kaybetti.
Ya bu maçı kim alır Ferit abi?
Neyse bari Redline alsın win'i de.
Bu maçı bence Navi alacak ya.
Gün kapatılırken dördüncü olarak kapatalım.
Bana da öyle geldi. Ama R L de alabilir.
A A olur.
Alabilir, doğru.
A A'da.
Burak, Navi ile Hero'nun killlerini toplasana kanka.
Yapma.
Yapma.
<laughs> Oğlum.
G G.
<laughs>
<laughs>
After All Ens tarafından darlanıyor. Lan bu
V L üç kill daha alırsa otuz bir oluyor.
Görüşürüz Kendine iyi bak kardeşim.
Kivi.
Efendim abi.
kanka. Kopuyoruz çünkü Abi yeter, çok güldük valla.
Susturuyorsun oğlum çocuğu?
Quizzy. Pokemon'do'yu
Oğlum adama serbest bıraktım Pepe Gılı'yı ya.
Güzel bir havaya doğru bir bomba
He, tamam abi yapsın estağfurullah.
Allah.
Kusura bakma Kivi, özür dilerim.
Oy.
Lukarux Danimono şimdi bir de bombasıyla.
Kivi, özür diledim.
Yo yo abi.
R L yok etti, yok etti.
Son dört takıma girdik. Ens hala iki.
R L kazansın da bari amına koyayım.
Redline dört. sekizinci safe de geldi. Ens hariç diğer üç takım böyle ucundan içinde diyelim.
Navi kazansın ya.
Redline bir hayli içinde. Ens'in bir hamle yapması şart. Rastamar'ın görüyor olması lazımdı ama. Nasıl görmedi anlamadım. Lukarux?
O belasını siktiler.
Oğlum çatıdakine niye sıktı ki lan? Soldakilere sıksa var.
Harbiden ha.
Minimum iki nakı vardı ya orada. Digger. After alttan birine kaldı.
Diğer fight'ı göstersene abicim.
beş saniye kaldı, gaz gelecek.
Babacım diğer fight'ı gösterir misin?
Rastamar naklandı, gaz gelecek muhtemelen, rez alınmayacak orada. Evet, rez alınamayacağı için Digger savaşmaya devam ediyor.
Son maç.
Lan vur. Evet, kafasını görüyorum.
Arkadan Navi de geldi.
Ay Navi yok etti orayı.
After alt wipe.
Bir anda yok ettiler ha.
Navi yirmi beş kile kadar yükseldi.
Navi bizde geçecek bu arada birinci olursa.
Evet, birinci olsa geçecekler Ya.
Son iki takım. Ee, Navi alırsa win'i
Ama bence Redline'ın win almasından iyidir.
Ya.
Evet.
Daha yarını var bunun.
Daha yarını var. Ya umarım birinci veya ikinci bitiririz ya.
Instagram'ı koyun. Ben kullanabildiğim her şeyi koyu modda kullanıyorum arkadaşlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Bir tek e, tatile gittiğimde beyaz moda geçirdim. Çünkü güneş vurunca koyu modda gözükmüyor. Beyaz moda olunca daha iyi oluyor.
Mantıklı.
Parlaklığı açaydın.
Ya of. Arkadaşlar benim öyle sev bir sevgilim var ki yani. Bana Türk kahvesi falan getiriyor ya.
Sude.
Allah'ım nasip et.
Ah be.
Ah, be kanka. Ah be.
Göktürk Tığın. Jet hava büküyor. Tüm olay bu. Avatar hesabı. Doğru diyor bak.
Neylap.
Donate gelmem para atmış.
Sol üstten güzel çevreledi.
on lira atmış.
X M P L havaya kalktı.
Tamam. <laughs> Para göz verir.
Şimdi orada arkalarda gördüğü bir oyuncuyu naklamayı başardı X M P L.
Para vere.
Bebeğim bir tanem.
Ah, bombanın üstüne doğru koştu.
Çok teşekkür ederim.
Ama nakla...
Canımın içi.
Na...
Çok sağ ol.
Çark nerede abi?
Nasıl lan? Bacağı koptu lan adamın.
Mehtap, Mehtuş. elli lira atmış ve bir Türk kahvesi hediye etmiş.
Nail Up'tan güzel bir spray.
Çok teşekkür ederim Mehtuş'a.
Karşılıklı birer nak. Derken ikinci nak geldi X M P L'den gene. X M P L tek başına. İki, iki kişiyi indirdi.
Tuana.
İyi para lan.
Hı hı.
Redline neredeyse back to back yapıyordu.
Selam ver.
Önümüze geçtiler
Şeker.
Ama X M P L'in ekstra
ya.
Ne yapıyorsunuz?
play ile birlikte
Beni özlediniz mi?
Navi ilk win.
Aa.
Hı hı.
Yenge çark kaldı mı ya?
Hı hı.